Şahan Aras merhaba. Videomuza devam ediyoruz. Uçakları gezmeye devam. Bakalım bu ne uçağıymış, bir okuyalım mı? Evet, aa bak burada kocaman. Bunu görmemiştim. Kocaman bir uçak. Evet. Gel önce bunu okuyalım, sonra buna bakalım ne diyormuş. A T on bir uçağı eğitim irtibat uçağıdır. yüz yirmi adet üretilmiş. Uçakların tamamı on beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde uçak gemisiyle Türkiye'ye gelmiş. bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye'ye gelmiş. Gel. Çok eski bir uçakmış. Gel. Şuna bakalım. Küçük.
Gel bir de buna bakalım oğlum, gel.
Bak sana göre bir tane daha buldum. Gel.
Buna bakalım. Gel. Gel.
Pilot başlangıç eğitim uçağıymış Aras. Gel. Bak. Gördün mü? Evet bak. Küçük eğitim uçağı.
Çok güzel.
Pilot eğitim uçağıymış bu. Bu?
Bu uçak oğlum.
Bu da, bu da pilot eğitim uçağıymış bak.
Aras, en, en büyük uçağı görmemişiz biz.
Sen o... Aa evet, orada kocaman bir uçak var.
Aras, Aras. Kocaman uçak var oğlum orada.
Bak. Gördün mü kocaman?
Hadi oraya gidelim. Koş koş koş.
Aa, Deniz Kuvvetleri uçağıymış bu. Deniz Kuvvet, bu Deniz Kuvvetleri'ne aitmiş.
Deniz uçağı mıymış o?
Okuyalım.
Aras koş gel.
Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bünyesinde görev yapan Deniz Karakol ve Denizaltı Savaş Uçağıymış. Denizaltı Savaş Uçağı. Bu. Oo, çok güzel ve kocaman. Gördün mü oğlum? Bak uçak gibi ellerini açıyor. Nasıl yapıyor?
Aras hadi uçak yap oğlum. Uçak.
Bak böyle. Uçak. Evet. Gel. Bu da çok farklı bir uçak. Bu peki ne? İlk defa böyle bir şey gördüm. Kanatları bir değişikmiş. Pazetel P yirmi dört uçağı tek kişilik av uçağıymış. Hizmete giren kapalı e, kap, kokpite sahip uçağı. Ha, on dört adet üretilmiş bundan. Aras, ben şu ilerideki kocaman uçağı çok merak ettim.
Sanki hurda metallerden yapılmış da birleştirilmiş gibi.
Bir garip, <laughs> evet, ilk defa böyle bir şey gördüm. Şurada da daha küçüğü var. Gel şu arkadaki büyük uçağa bakalım, gel. Gel oğlum, ben onu çok merak ettim.
Gel.
Bak.
Kocaman. Hadi ellerini uçak yap.
Aras uçak yap ellerini.
Uçak.
Böyle yap.
Böyle yap. Yapmıyor. Biraz önce yapmıştı. Gel şu kocaman büyük uçağa bakalım. Koş. Evet kocaman. Evet annem. Gördün mü? En, buradaki en büyük uçak sanırım o. Evet hadi koş bakalım ona, koş. Evet. Bak arkadaşların da oraya uçağın kanatının gölgesinde oturmuşlar. Çok sıcak. Gel yoldan gideceğiz, oradan değil buradan. Yoldan. Gel. Gel. Bak buraya uçak. Evet bu büyük uçağa gidiyoruz, gel. Gel koş koş koş. Nakliye uçağıymış bu da. yirmi adet üretilmiş nakliye uçağı. Bak kocaman kanatlarına falan bak oğlum. Evet uçak. Gel. Gel. Fotoğraf çekinelim, buraya gel. Aras. Bak bu sefer de kapalı yerdeki küçük uçaklara bakmaya geldik.
Maket uçaklar.
Maket uçaklar. Bak hepsi çok güzel. Büyük uçakların görevlerini yazmışlar. Sonra maketlerini yapmışlar. Hepsinin üstünde görevi yazıyor. Mesela bu av önleme diyor. Bu bombardıman diyor. Hepsi çok küçük, çok güzel. Evet. Uçak. Bu neymiş? Deniz kaşif uçağıymış bu kanatları. Deniz kaşif gördün mü Aras? Aa bu şu dışarıda çok garip bir uçak demiştim ya, onun küçüğü burada.
Evet. Muhtemelen.
Pezetel. Şu.
Muhtemelen zaten dışarıdaki uçaklar maketleri olabilir bunlar.
Değil mi? Evet.
Evet.
Hadi gel bak bakalım. Evet uçak. Bak burada, buradakileri gördün mü? Küçük kaleler, minyatürler. Deniz, gemiler. Bak gemiyi gördün mü Aras? Gemi. Hı hı. Gel bak yaklaş. Yaklaş bak. Gemi. Evet. Orada. Bak burada da gemi var. Bak gördün mü? Küçük gemi. Burası Lagari Hasan Çelebi. Evet. Köşk. Gel bak buradaki uçaklara bak. Bak oğlum. Küçük maket uçakları gördün mü?
Eğitim uçağı. Sonra bu bombardıman uçağıymış. Sonra bu neymiş? Bu da bombardıman. İngiltere yapımı bin dokuz yüz kırk yedi. Bu da bombardıman. Evet, bunların hepsi sanırım savaş uçağı. Evet, savaş uçağıymış bunlar. Bu nakliye uçağı buradaki. Bu da eğitim. Pırpır. Evet, bak böyle savaşları anlatıyor. Çok güzel. Evet. Aras bak, buradaki uçakları gördün mü? Bak. Gördün mü? Evet. Ay çok güzelmiş Aras bunlar. Bunlar iki bin on bir diyor. Sanırım sondaki. Evet. Buradakiler en son sistem uçaklar sanırım. Baksana. Füzelerine falan. Aras bak. Gel oğlum. Bak. Şuradaki e, Lagere Hasan mı? Lagere Hasan Çelebi mi? Evet, sanırım onun maketi yapılmış. İstanbul-Kahire seferi sırasında düşen Muavenet Milliye isimli Blériot uçağa ait pervanenin modelidir. Ha, pervaneyi anlatıyor. Ben arkadaki şeyden bahsediyoruz sanmıştım. Evet, böyle havacılık diyor. Halkın bağışlarıyla alınan uçaklarmış bunlar da. Böyle. Aras. Aras, orada mısın? Sevdin mi? Böylece müzeyi tamamen gezmiş olduk. Her yeri bitirdik. Evet. Bu da bin dokuz yüz on dört ile bin dokuz yüz on sekiz arası havacılıkmış. Evet oğlum. Hadi arkadaşlarına bye bye yap. Videomuzu bitiriyoruz. Bizi izlemeye devam edin ve abone olmayı unutmayın. Bye bye Aras.